Evet, düdük geldi, maç başladı. Başarılar Hakkari Zapspor. Bayram'ın uzun ortası doğrudan dışarı. Türkmen'den bir pas hatası geldi, söktü aldı şimdi tekrardan Enes. Bıraktı Bayram'a. Bayram topla ileri doğru çıkıyor şimdi aradan Yusuf'a bıraktı. Yusuf kaleciyle karşı karşıya. Yusuf'tan bir şut, kaleci son anda. Topu sektirdi şu anda tekrardan Yusuf. Atağımız devam ediyor. Yusuf'un ortası son anda defans tandemi araya girdi. Şu anda defans arkasına sektirilen bir top. Enes sıyrılmaya çalıştı. Kale yerde kaldı. Evet, hakem serbest vuruş dedi, kaleci sarı kart gördü. Oyuncularımızdan da penaltı itirazları var. Furkan Küçükara bir anda hareketlendi ve defans arkasına sarktı. Şimdi Furkan gerildi. Hakemin düdüğü. Mesut. Mesut ve gol! Mesut attı, 1-0 öndeyiz. Mesut attı. Golü çağırdık, gol geldi. Mesut Yarar. Hakkari Zapspor 1-0 önde şu anda. Bayram geldi, al topu, şık bir çalım. Bıraktı İbrahim'e. İbrahim sol kanattan ata. İbrahim içeri doğru çevrildi. Mesut. Mesut şu anda pas opsiyonlarını aradı. Bayram'a bıraktı. Bayram kenarda tekrardan şimdi Enes. Enes içeri doğru sırmaya çalıştı. Enes sol ayağını aldı. Enes açısı kapanınca Furkan'a döndü tekrardan. Furkan aradan bir top İzzet'e muazzam bıraktı. İzzet içeri doğru çevrilen top, ters bir vuruş ve gol. Ters bir vuruş ve top ağlarla buluştu. Hakkari Zapspor'umuz farkı ikiye çıkardı. Şimdi Küçük Ara. Kenarda bıraktı kaptan Yusuf. Yusuf kafasını kaldırdı. İçeri doğru bir orta. Mesut. Şimdi tehlikeli olabilir. Üçü bulalım. Mesut bir şut, kaleci. Son anda müdahaleyle topun sahibi oldu. İçeri doğru şimdi bir orta ve gol! Yusuf attı şimdi. Yusuf Daniş muazzam vurdu kafayı. Yusuf'la farkı 3'e çıkarıyoruz. Üst üste gelen goller. Hakkari Zapspor'umuz 3-0 önde. Mesut'un şutunda top kornere çıkmıştı. Kalecinin müdahalesiyle köşe vuruşu kullanıldı. Kaleci Mesut'la uğraşırken Yusuf arkada çok güzel yükseldi. Kafasıyla topu ağlara yolladı. Yusuf kaptanımız attı, 3-0 öndeyiz. 37 dakikayı geride bıraktık artık. 38. dakikanın içerisindeyiz. Enes şimdi topu aldı. Enes sıyrıldı. Enes bir şut muazzam. Enes.
Enes şiir yazdı, şiir yazdı. Enes muazzam vurdu. Tam köşeye çok sert sol ayağıyla ayağından füze çıkardı Enes. Topu bir anda önde buldu. İki kişi de önündeydi. Fakat tam köşe sol ayağıyla zıpkın gibi. Enes yerde kaldı. Hakem devam etmesini istedi şimdi. Şimdi Sadık orada. Sadık aldı topu. Sadık sıyrıldı. Sadık içeri doğru kat etti şimdi. İçeri doğru çevrilen top. Mesut şut ve gol. Mesut! Mesut attı, haneye 5. golü yazdı. Oyuna giren Sadık topu bir anda önde buldu. Sağdan kat etti. İçeride Mesut'a bıraktı ve Mesut golü topu ağlarla buluşturdu. Hakkari Zapspor'umuz 5. golü buldu ve farkı 5'e çıkardı. Kıymetli futbol severler, son artık bir dakika daha kayıp zaman oynanacak. Hakkari Zapspor'umuzun 5-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Artık 3 puanı hanemize yazdırdık diyebiliriz. Zirve takibimiz de devam ediyor. Kıymetli futbol severler, 90 dakika tamamlandı. Hakkari Zapspor'umuz Yeşil Vartospor karşısında 5-0'lık üstünlüğüyle 3 puanı hanesine yazdırdı.